Çanakkale'de Atatürk Köprüsü'nde unutulan bir valiz korku dolu anlara neden oldu. Vatandaşların tedirgin bir şekilde valizin yanından geçmesini gören araç sürücüleri ise durumu polise bildirdi. Olay Atatürk Caddesi üzerinde bulunan kenti ortadan ikiye bölen Sarıçay üzerinde araç ve yaya trafiğini sağlayan Atatürk Köprüsü'nde meydana geldi. Orta yaşlı bir kadın Cuma Pazarı istikametine doğru yola çıkmıştı. Elinde oldukça ağır yükleri olan kadın valizini orada bırakıp sonra dönüşte almaya karar vermişti. Bir süre valizi orada gören vatandaşlar valizin şüpheli olduğu gerekçesiyle durumu polise bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler çantanın sahibine ulaştı. Mobese kamera kayıtlarını inceleyen ekipler valizin aynı şahsa ait olduğunu tespit edince çantayı kadına geri teslim etti. Çevredeki vatandaşlar da son günlerde Türkiye'de eylemlerin artması nedeniyle bu gibi durumlarda tedirgin olduklarını belirttiler.